Nesine TV'den herkese merhabalar. Perşembe bülteninden seçtiğim 3 Avrupa Ligi maçı ile sizlerleyim. İlk karşılaşmamız Rapid Wien Molde maçı. Arsenal'ın lider olduğu grupta ikincilik mücadelesi. Molde'ye 1 puan yeterken Rapid Wien'in mutlak 3 puan alması gerekiyor. İki takımın Norveç'te karşılaştığı mücadeleyi Molde 1-0 kazanmıştı. Bu Rapid Wien'in gol bulamadığı tek mücadele oldu. Ben bu karşılaşmada en az 3 gol izleyeceğimizi düşünüyorum. İkinci maçımız ise Leverkusen Slavia Prag karşılaşması. İki takım da 12'şer puanla grupta ilk iki sırayı paylaşıyor. Liderlik mücadelesi olacak. Slavia Prag'a beraberlik yetiyor. Hem Leverkusen hem de Slavia Prag oynadığı son 8 resmi karşılaşmayı kaybetmedi. İki takım da çok formda. Ben bu maçta karşılıklı gollerin çıkacağını düşünüyorum. Son mücadelemiz ise Tottenham Antwerp mücadelesi. Gruptan çıkan iki takımın liderlik için karşılaşması olacak. Antwerp'e beraberlik yetiyor ama Premier Lig'in zirvesinde bulunan Tottenham Avrupa Ligi grubunda lider bitirmek istiyor. Belçika'daki mücadeleyi Antwerp 1-0 kazanmıştı. Ben bu skorun da Tottenham'ı motive edeceğini düşünüyorum. Tottenham'ın en az 3 gol çıkacak bir maç sonunda galip gelmesini bekliyorum. Tercihim Tottenham galibiyeti ve 2.5 üst seçeneği olacak. Herkes kuponlarında bol şans diliyorum.